Herkese merhaba arkadaşlar, ben Emre. Bugün sizlere Twitch'te abone özel sub-only videoları nasıl izleyebileceğinizi anlatacağım. Daha önce bu konuyla alakalı bir video çekmiştim fakat o videodaki site kapandığı için yeni bir yöntem gerekiyordu. Şimdi öncelikle ben Levo'yu seçtim. Levo'nun eski videoları abonelere özel sadece. Böyle sayfada yenileyim sizin için. Gördüğünüz gibi şu an izleyemiyorum, abonelere özel. Şimdi açıklamada bir link paylaştım sizinle. Bu linke girdiğimiz zaman bu site açılacak size. Sağ tarafta Releases kısmı var. Onun altında Release 063 yazıyor gördüğünüz gibi. Bu 063 size 083 olabilir, 163 olabilir. Hiç önemli değil. O programın güncellenmesiyle alakalı. Buraya tıklıyoruz. Tıkladıktan sonra karşımıza 4 tane dosyanın olduğu bir sayfa açılıyor. Bizim için önemli olan burada nokta zipli olan dosya. Burada dediğim gibi 063 yazıyor ama size 083 de yazabilir, 163 de yazabilir. Hiç önemli değil. Buraya tıklıyoruz direkt. Tıkladıktan sonra gördüğünüz gibi dosyamız hemen indi. Klasörde göster diyorum. Dosyayı buraya ekliyorum. Buraya ekle dediğim zaman gördüğünüz gibi Twitch No Sub diye bir klasör oluştu. Ve Chrome uzantılara giriyoruz arkadaşlar. Bilmiyorsanız şuradadır uzantılar. Direkt bunun açıklamaya burayı da atacağım. Kopyala yapıştır yapabilirsiniz bulamıyorsanız. Daha sonra girdikten sonra sağ tarafta geliştirici modu var sağ üstte gördüğünüz gibi. Buraya tıklıyoruz. Tıkladıktan sonra burada 3 tane tuş açılıyor. Buradan paketlenmemiş öğeye yükleye tıklıyoruz biz. Tıkladıktan sonra buradan az önce klasörü çıkardığımız Twitch No Sub'ı seçiyoruz. Select Folder diyoruz. Ve gördüğünüz gibi uzantımız yüklendi. Az önce Levo'yu izleyemiyorduk. Bir de şimdi bakalım, sayfayı yenileyelim.
10 saniye.
Gördüğünüz gibi video açıldı. Herhangi bir videosuna girelim.
İnce vur.
Gördüğünüz gibi video izleniyor.
Tarık tar tara at destlerini tor açtım kafana vur vur Presti miresti de.
Buradan kalite ayarları falan da yapabiliyorsunuz kendinize göre. Evet arkadaşlar, video bu kadardı.
Ya kaçtı.
Program çok pratik ve çok kolay. Umarım yardımcı olabilmişimdir. Umarım hoşunuza gitmiştir. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın lütfen. Eğer yapamadığınız veya aklınıza takılan bir soru varsa yorum atmaktan çekinmeyin. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Moving up and down, side to side like a roller coaster.